Merhaba arkadaşlar, şöyle güzel, bol soslu güzel bir ıslak kek hazırladım. Tarifimi sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum da yaparsanız şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizler de yapıp beğenir, memnun kalırsınız. Şimdi kekim soğurken videoyu izlemeye başlayalım biz de. Bol soslu ıslak kek tarifim için öncelikle karıştırma kabımın içerisine ben 4 adet yumurtamı kırdım ve üzerine 1,5 su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Benim bu bardağım 1,5 bardak ölçüsünde. O yüzden tek bu şekilde kullandım. Şimdi çırpma makinemi kapatacağım ve güzelce kar beyaz olana kadar yumurta ve şekerimi çırpacağım. Yumurta ve şekerim iyice kar beyaz olana kadar çırptım. Şimdi içerisine şöyle 1,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve şimdi yine aynı bardak ile 1,5 su bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Büyük borcamda yapacağım için ölçüleri fazla yapıyorum. Eğer sizler ufak kare borcamda yapacaksanız ölçüleri yarıya da indirebilirsiniz. Şimdi sıvı yağını da döküyorum. Ve içerisine kabartma tozunu, kakaosunu, vanilyasını ve kabartma tozunu da ilave edeceğim. Şöyle 25 gramlık kakao kullanıyorum. İçine sosuna da ayrıyetten 25 gramlık kullanacağım. Vanilyasını da bu aşamada ekliyorum. Kabartma tozunu sadece un ile birlikte ilave edeceğim. Şimdi tekrardan hamur yoğurma makinemi kapatıp güzel bir önce sıvılarını karıştıracağım. Daha sonrasında hamur yoğurma makinesinden alıp spatula yardımıyla ununu yedireceğim. Sıvılarını makinede karıştırdım. Şu şekilde şöyle kıvamını sizlere de göstereyim. Şimdi çırpma makinesinden aldım. Elimde spatula ile karıştıracağım bundan sonra. Ununu koyduğumuz zaman hiçbir keki mikser ile karıştırmayın. Mutlaka spatula yardımı ile karıştırmaya başlayın. Şöyle 3 su bardağı unumu ben bir eleğimin içerisine aldım. Şimdi öncelikle bunu bir güzel içerisine eliyorum. Daha sonrasında da kıvamına göre tekrardan un ilave edebilirim. Duruma göre bakacağım. Hem eleyip hem karıştıracağım ki topaklanma olmaması için. Bu arada un ile birlikte de şöyle 2 pakette kabartma tozu kullanacağım. Kabartma tozumu da ekliyorum.
Önce yedireceğim. Yedirdikten sonra diğer unu ilave edeceğim. Kek harcını karıştırırken mutlaka spatula ile şöyle aşağıdan yukarıya doğru havalandırarak karıştırmanız gerekiyor ki çırptığımız köpüğünü kaybetmesin. Yumurta ile birlikte şekerin çırptığımız köpüklerini kaybetmemesi için. Ve şimdi kek harcım 3 su bardağı un ile birlikte hazır. Kek harcımı hazırladım. Şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel, pürüzsüz bir kıvamda oldu. Şimdi sıvı yağ ile yağlamış olduğum dikdörtgen borcamın içerisine kek harcımı dökeceğim. Dikdörtgen borcamın içerisini tamamen sıvı yağ ile her yerini yağladım ve kek harcımı içerisine döküp her yerine eşit bir biçimde yayılması için toparlayacağım, düzelteceğim. Şöyle hepsini sıyıralım ki hiçbir damlası ziyan olmasın. Ve şimdi kekim hazır. Şimdi sizlere bir püf noktasını daha söyleyeceğim. Kekimi fırına atmadan önce borcamımı tezgahımın üzerine birkaç defa vuracağım ki şu hava baloncukları patlasın ve kekin her tarafı eşit bir biçimde kabarsın. Ve şimdi kekimi fırına veriyorum. 175 derecede fanlı fırında pişireceğim. Şimdi kekim fırında pişerken çikolatalı sosumu hazırlayacağım. Çikolatalı sosum için öncelikle bir cezvenin içerisine 1,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Yarım çay bardağından biraz daha fazla sıvı yağını ilave ediyorum. 1 çay bardağı dolusu da toz şeker ve 2 yemek kaşığı da kakao ilave edeceğim. Şimdi bunları bir güzel çırpacağım. Çırparak pişireceğim. İyice piştikten sonra, kaynadıktan sonra da altını kapatacağım ve kekim ile buluşturacağım. Ocağımın altını yaktım ve şöyle karıştırmaya başladım. İyice pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştırarak kaynatacağım. Kaynadıktan sonra dediğim gibi altını kapatacağım.
Sosu karıştırarak iyice pürüzsüz bir kıvama getirdim ve kaynatmaya bırakıyorum şu anda. İyice kaynamaya başladığı zaman altını kapatıp bir kenarda bekleteceğim. Kekim fırından çıktıktan sonra 3-5 dakika sonrasında üzerine bir bıçak ya da kürdan ile delikler açacağım ve dilimleyeceğim kekimi. Daha sonra üzerine bu hazırlamış olduğum sosumu dökeceğim. Çok sıcak olmayacak kekiniz, çok da soğuk olmayacak. 3-5 dakika kadar dinlenmiş olması, ilk sıcaklığını atması yeterli olacaktır. Kekim pişti, fırından çıkarttım. Şöyle 3-5 dakika kadar dinlendikten sonra şimdi bir bıçak ile dilimlere ayırıyorum. Dilimledikten sonra üzerine hazırlamış olduğum sosumu dökeceğim. Kekimi iyice dilimledikten sonra şimdi sosunu üzerine güzelce her yerine eşit bir biçimde gelecek şekilde döküyorum. Şöyle bol güzel bir sos hazırladım. Soğuduğu zaman afiyetle yiyeceğiz inşallah. Çok güzel oluyor. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Islak kek tarifi çok soruluyordu. Uzun zamandır yapmıyordum. Bugüne kısmetmiş. Sizler de yapıp beğenirseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyorum. Şimdi kekim hazır. Sosunu kendisi çekecek ve soğuduktan sonra da servis edeceğim. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.